Bak bana çekiyorum, tamam hadi gel. Hadi merhaba arkadaşlar, biz bugün Yiğit'le akülü arabaya biniyoruz. Yiğit beni bırakıp gitti. Şöyle parka geldik. Bugün bayram olduğu için akülü arabaya binmek istedi. Biz de onunla beraber akülü arabaya biniyoruz. Gidiyoruz. Yiğit de çok memnun halinden. Bir sürü arkadaşlar var bugün. Bugün park kalabalık. Kırmızı bir arabaya bindi Yiğit. Akülü arabaya. Gayet mutlu. Yiğit güzel mi akülü araba? Evet, ben de çok beğendim. Bay bay. Hadi iyi sür, iyi sür akülü arabayı, iyi sür. Önüne bak. Yiğit beni bırakıp gitti. Akülü arabaya yetişemiyorum, bekle. <laughs> Tamam sen sür, ben seninle şaka yapıyorum, sür. Hadi çevir çevir hadi. Çevir arabayı, akülü arabayı çevir. Evet evet aferin. Hayır çeviremedin, çevir. Akülü araba güzel değil mi? Bak ne güzel kırmızı bir jipi var Yiğit'in. Bay bay. Görüşürüz. Yiğit çok sevin, seviyor akülü arabaları arkadaşları. Burası çok güzel. Şöyle kocaman bir alanı var. Park alanı var. Çok güzel. Yiğit akülü arabaya binmeyi çok sevdiği için bugün akülü arabaya binmek istedi. Bugün bayram olduğu için istediği ki şeye, yere gelmek istedi. Peki. Bay bay yap arkadaşlarına. Hadi sür bakalım arabayı. Çok güzel değil mi? Evet, ben de çok beğendim. Sür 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 sür. Koş. Güzel sür ama. Çevir çevir çevir. Bay bay yap bakalım. Kırmızı jipimiz çok güzel değil mi Yiğit? Evet. Yiğit evet diyor. Hadi Yiğit Aras. Çevir. Jipini çevir. Kırmızı arabanı çevir ama güzel kullan arabayı. Jipi güzel kullan. Hadi aferin sana. Çok güzelmiş. Hadi devam. Şöyle gidiyoruz. Yiğit jiple gidiyor. Evet bakalım. Haydi bakalım gidiyoruz. Bay bay. Yiğit güzel kullanalım. Yavaş. Hadi bay bay. Yiğit'i takip ediyorum ben. Beni bırakma, bekle. Yiğit güzel sürdü arabayı. Jipini çok iyi kullanıyor. Acele etmem lazım, koşmam lazım, ona yetişmem lazım. Geldim, bekle. Yiğit beni bırakıp gitti. Hadi koşalım, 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 koşalım. Şöyle bakın. Çok da kalabalık. Şöyle göstereyim, bir şey var. Göl var, baraj.
Yiğit bana bakmıyor. Beni bıraktı gayet halinde. Böyle arkadaşları da onu takip ediyor. Dur. Bekleyen çok kişi var. Akülü arabaya binmek için. Şimdi gelecek. Dönecek. Geliyor. Biz daha oyunlar oynayacağız burada Yiğit'le. Çok güzel. Çok geniş. Evet, Yiğit geliyor. Bay bay Yiğit. Yiğit Aras. Çok güzel değil mi? Evet. Bekleyin beni. Böyle park çok geniş. Yetiştik. Yetiştik mi? Yiğit yetişti, bitti. Sıramız bitti. Hadi bay bay yap. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay yap Yiğit.
Bye bye.
Görüşürüz.